Onlara yani müşriklere Allah'ın indirdiği şeye yani Kur'an'a ve peygambere gelin denildiği zaman onlar babalarımızı kendi üzerinde bulduğumuz şey yani din ve ideoloji bize yeter derler. Eğer onların babaları hiçbir şeyi bilmiyor ve doğru yolu bulamıyor olsalar da mı babalarının dinine uyacaklar? Ey iman edenler! Siz kendinize bakın, siz kendinizle ilgilenin. Siz doğru yolu bulduğunuz zaman hak yoldan sapan kimseler size zarar veremeyecektir. Sizin hepinizin dönüşü ancak Allah'adır. Ve böylece Allah size yapmakta olduğunuz şeyleri haber verecektir.